Hello guys, Fatih. Ne diyorum lan ben? Neyse. Bugün kısa bir Roblox vlogu yapacağız. Evet. Kısa bir Roblox vlogu. Şimdi benim avatarım böyle değildi. Benim bir tane kuzenim var. Adı Mine. Hatta YouTuber bir tane Roblox dizisi yapıyor. İşte. Hatta ben ona yorum atmıştım. Ayrıca ben de öyle yapmıştım. İşte. Benim amacım ünlü bir YouTuber olmak. Ve daha sonra ünlü bir YouTuber olduktan sonra büyük bir açıp kendi ekibimi kurmak. İşte böyle. İşte benim hayalim böyle. Öyle. Neyse. Şimdi sizlere kısa bir Roblox vlogu anlatacağım. Yüzümü göstermeden hem de. Şimdi bakın buraya Cuguli diye bir şey koydum. Cuguli sana sebebi çok deli olması. Bunu hatırlayanlar var mıdır? Bakın böyle ışık hızıyla gidiyor. Bunu hatırlayanlar varsa yoruma yazsın. Ayrıca oyunun ismi gen yapma oyunu. Bu oyunu neden hatırlattım bilmiyorum ama hatırlatayım dedim. Neyse. Hadi bastım. Neyse bakın şu ışık hızında dönüyor yani. Benim boyum çok uzun olduğu için Roblox'ta. O yüzden biraz yavaş ışık hızında gidiyorum. O kadar hızlı gidiyorum ki. Arkadaşlar yalnız sıçtım. Sıçtık. En sonunda sıçtım hem de. Neyse gene de başardık. Şimdi diğeri de ise böyle bir tane ev, böyle bir ev gibi düşünebilirsiniz. Şimdi bunu ben adam akıllı süremiyorum gerçekten. Bakın. Ben bunu adam akıllı süremedim. Çünkü tekne zar zor sürüyorum ben. Ama arkadaşlarım çok iyi sürüyor. O yüzden bunu pas geçelim. Ha burada uçak da var. Uçağı da göstereceğim birazdan. Hemen uçağı da göstereyim. Bakın. İşte uçak. İşte bir tane uçak. Bakın buradan alıyoruz acil durumlar için. Şimdi buna koyuyoruz. Fırlat diyoruz. Ve buna basıp Hava yollarından uçuyoruz. Hadi bay bay. Eğer bu videoya birkaç like gelirse, mesela 1000 like, havaalanı yaparım oğlum. Bu uçağı havaalanı yaparım. Düşünsenize havaalanı yapıyormuş. <laughs> Neyse. Bu arada tabii benim bir tane kuzenim var. Hatta YouTube'a da başladı. Bu da benim ilk YouTube kanalı. Kısa bir vlog yapmak istedim. O da bir tane Roblox dizisi yaptı. Ayrıca ben de yapmaya başladım. Böyle küçük bir, böyle çok fazla olmayacak bir Roblox dizisi. Böyle çok kısa olacak. Özetini birazcık anlatayım. Şimdi başı ama ben özetini anlatmak istemiyorum çünkü sürpriz olacak. Ama isterseniz bir iki ipucu verebilirim. Şimdi sonu normal Roblox dizileri gibi geliyor. Ama sonlara doğru birazcık garipleşiyor. Nasıl bir garipleşiyor? Nasıl? Bakın şöyle garipleşiyor. Şöyle, şöyle garipleşiyor. Şimdi ilk başta böyle normal bir Roblox gibi geliyor. Ama bir anda kahraman birine dönüşüyor. Tabii ona tam teşekkür ediyorlar mı? Hayır. Böyle bir ipucu vereyim yani. Bak. Şurayı at. At. Ben şurayı deneyeyim. Orada çünkü özel eşyalar var. At. Abi gitti ev. Gitti gitti. Bakın içeride bir şeyler vardı. Bakın. Ama öldük. Neyse orayı bir gün gene bir gün açarız. Daha sonra da uçan arabalar geliyor. Bu uçan arabaları nerede pek bakalım. Ama buraya bir şey koymayı unuttum. Bunu çıkartmayı unutmuşum. Bakın. Böyle bir şey. Böyle bir şey koydum. Şu an bir araba. Artık çok fazla bilgi sahibi olduğum için. Ya dur dur.
Tamam bir dur aga. Şimdi bir %100. %100 yaptım. Bakın artık burası görünmüyor. Ana bak bu ne yapmış lan? Dur da bakayım bu ne yapmış. Şimdi ben bunu bir buraya kaydedeyim. Ne yapmış lan bu? Ben bir buna bakayım. Bu ne yapmış? Çok kötü bir şey yapmış lan bu. Ana! Bu ne lan? <laughs> Neyse. Bak. Böyle ben bir devam edelim. Daha sonra da başka oyunlarda vlog yaparız. Ya tamam, evet diyorum. Al evet. İyi. Ayrıca oyun bug'a girdi lan. Oyun bug'a girdi, şuna bakın. Oyun bug'a girdi. Ama şerefsizi görüyor musunuz? Bak bak bak. Bak şimdi bak, kesin birazdan. Şimdi. Gerizekalı. Zekalı. Gerizekalı. Gerizekalı. Ay ay gerizekalı. Oy. Gerizekalı. Şimdi. Bunu şuraya. İçeriye oturacaksın gerizekalı. İçeriye oturacaksın güzel kardeşim canım. Bu arada şunları almayı unutmuşuz. Allah rehber. Ha bak yalnız bu diğerinden daha hızlı gidiyormuş ha. Uçak birazcık ağır olduğu için. Neyse. Ya oğlum onu niye açtın? Şimdi. Aferin gerizekalı. Aferin gerizekalı. Aferin gerizekalı. Aferin gerizekalı. Aferin gerizekalı. Sanırım acil kurtarma. Özel birliklerden acil kurtarma görevini devreye sokmam gerek.
Tamamdır. Acil kurtarma görevlerinden göbek deliğin üst. Ne diyorum oğlum ben? Heh, neyse ya. Ha, şu tepeye tırmanayım da. Böyle bir horon horon çekeyim. Hı, tamam. Burada bak. Burada bir tane dans yapayım ya. Ne diyorsunuz? Hı, evet. Bu arada bir tane... Bu arada ben bunu nereden aldım biliyor musun? Eroslar. Kitap satış. Ayrıca reklam değildir. Neyse. Böyle. Bakın ne yapıyorum ha. Yapamam, yapamam, yapamam. Yapamam, yapamam. Aferin size. Şu beyniniz kadar akıllı olamadınız. Aferin size. Bunlar arada gördüğünüz dedikoducular. Çünkü bizim ailedeki bizim aile bizim %95'i şu dedikoducularla dolu. Ya susun bir! Arkadaşlar şu video bitsin bir. Başka bir şey istemiyorum. Neyse. Ben bir öleyim. Acaba bakalım bizim Muhammed Talha ne yapmış? Kafana sıçayım. Minel Darta. Kafana kırayım. Ya ne yaptın o? Çarpı tekneyi koyuyorum. Devrede çarpı tekne var. Çarpı tekne. Vallahi bak susun bir. Yoksa lahmacun greyimle döveceğim hepinizi. Siz duydunuz mu? Ha? Şimdi. Aga. Aga sen ne yapıyorsun aga? Köpek yapmış lan bu.
Benim yaptığıma bir bakın. Onun yaptığına bir bakın. Ne yaptı lan bu? Daha sonra tırmanacağım tepeye gerizekalı. Vallahi başlatırım ha. Oğlum böyle uçacağım. Gerizekalı. Bak eğer açan kapıyı olursa vallahi bak. Gelmeyin. Gelme. Gelme diyorum. Ya gelme. Bak kapıyı açarsanız vallahi bak lan. Macun küreğimi alırım. Hadi arkadaş ya. Bununla iş. Vallahi başlatıyorum. Hadi görüşürüz. Bakın bakın bak bak bak. Hadi bye. Sen onlar bu ne yaptı lan? Çok çok. Abi adamlar savaş havası yapmış ama. Bakın bu arada herkes benim bu tuşa bastığımı basabilir, düşünebilir ama aslında ben buna basıyorum. Arada sırada işte buna basıyorum. Mesela geri test yaptım. Ama şu anda buna basıyorum çünkü şu anda ters döndü. Çok saçma bir şekilde. Çünkü şurada orada da bir yerde hata yaptım ya. Ayrıca ne oluyor lan? Ana. Ana. Ben orayı geçtik. Ha bakın.
Ya durun. Bakın eğer her odaya gelen olursa lahmacun küreğimle döveceğim.
Ama işim var seninle.
Ya bir bekleyin, Allah rızası için Allah bize akıl vermiş. Bakın eğer aranızdan biri
Ya benim odam girecek.
bak eğer kapıyı açan olursa lahmacun küreğimle gelme diyorum, gelme. Gelme diyorum, bir işim var. Neyse, vlogun ikincisi gelecek yakından. Ben şimdi de bunları bir dövmeye gidiyorum. Hadi ben.